Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte karnınızı <laughs> kuzenlerimle video çekme part iki <laughs> part iki çekiyoruz. Birazcık delirmiş olabiliriz. Ee, Zeyno, Nesro, Oye.
İyi bayramlar arkadaşlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Sus lan. Nereye? Sus.
Anne.
Anne.
Arkadaşlar ben çok iyi bebek ses çıkarıyorum.
Sen bok gibisin.
Çok iyi. Arkadaşlar iyi bayramlar, görüşürüz.
Ha?
Tövbe estağfurullah. Ya iyi bayramlar. Kurban bayramınız kutlu olsun. Nice akrabalarınızla.
Kurbanlarınızla seneler.
Ne ne? Pit pit ne?
Neredeyse
Tamam hadi bakalım. Ee, yemek yiyeceğiz. Ana biz nereye gidiyoruz?
Hamburger yemeye gidiyor kızım.
Zıkkımın kökü. Hı. Hemen siparişimiz geldi. Oye. Ya sus! Ne diyor bu? Ne? Tövbe estağfurullah. Hadi bakalım. Abi sus bak vallahi terlik geliyor. Abi sus sus. Neyse hadi. Ee, normal menü de yapalım. Ee, bede bede. Hadi bakalım. Hanımefendi nasıl istersiniz? Ee, bir de böyle katalım. Oye. Bu kadar. <gasps> Ya Nesrin sus.
Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz biz bağırıyoruz.
Ya Nesrin hiç akıllı durmuyor. Bak bir daha Nes bir daha Nesrin. Eğer bir daha böyle yaparsan videomda seni almam. Video çekmem lan seninle. Salak. Ay Grimace oldu. Happy birthday Grimace. Bak buzlar da yere düşüyor gerizekalı. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar
Arkadaşlar eninde sonunda ben de sinirlenip şu buzları döveceğim ya.
ben de gerizekalı. Tövbe estağfurullah.
Neyse biz videomuza geçelim.
He, kuzey kere. Tövbe estağfurullah.
Kuzul kurt.
Kızılı kurtan dilekte. <laughs>
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ya yeter lan.
Hanımefendi menünüz geldi.
Afiyet olsun hepinize.
Teşekkürler.
Sus lan.
Hadi yiyek de gidek kızlar ya. Daha çok gideceğimiz yerler var.
Aa, bir dakika Çilek bunlar yiye, bunları yiyemez ki Çilek.
Nasıl?
Bakın Çilek bunu yiyemez.
Aa. Ye.
Aa. Tamam. Tamam. Neyse. Ee, çilek yiyebilir, biz yiyebiliriz. Hadi bakalım. Herkes yesin yemeğini. Tamam.
Oh çok şükür doyduk.
Bence de. Hadi gidelim. Ee,
Kızlar siz asansöre geçin, oyun oynayın istersen ben hesabı ödeyeyim.
tamam anne. Anne sen hesabı ödedikten sonra... Bak hızlı öde, vallahi terlik geliyor. Hadi ödeyelim. Ee, hesabımız kaç? Ah, söylesene.
Hesabımız kaç lira tuttu acaba?
Ee, hesabınız yedi yüz elli. Pa- pardon. yüz elli lira.
Tamam, şu karttan kesin.
Bidi bidi bidi.
Temassız var mı bildirsene.
Ya sus bir ya. Temassız var mıydı?
Hadi çok. Yok yok, temassızı yok.
Abi sus.
Hadi gidelim çocuklar.
Neden?
Çocuklar gideceğiz ya, daha gezeceğimiz çok yer var.
Ee, bu video burada mı bitiyor?
Bitsin.
Arkadaşlar bu video burada bitti. Üçüncü part falan yok. Üçüncü part falan yok arkadaşlar. Ah, arkadaşlar ben bu videoyu çok uzatmak istemedim. Kuzenlerim de istemedi çok uzatmak. Ah, söyleyin.
Evet arkadaşlar biz de istemedik çünkü e, böyle uzun olduğunda çok yorucu oluyor.
Bir dakika dur. Ee, bi- birinci partta çok uzun olduğu için ben de yorulmuştum. Kuzenlerim de o, e, şey eğlenememişti değil mi? Eve gitmeleri çok kısa sürmüştü. Biz videoyu çek birinci partta videomuzu çektikten
Bir de arkadaşlar bugün bayram olduğu için hani nasıl desem insan yoruluyor yani. Bu arada bayramınız mübarek olsun yani.
dedik ya başta. Neyse tekrardan bir dakika. Arkadaşlar annem bir şey sordu. Kusura bakmayın.
Bu video burada bitmiştir.
Neyse. Bir Deliler. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Lan dur. Neyse arkadaşlar bu videomuz bitmişti. Arkadaşlar bu videoyu çok uzatmak istemedik. Zeynep'in diyeceği var mıydı?
Arkadaşlar en fazla mesela bir daha geldiğimizde Pelinlerle buluştuğumuzda en fazla çekebilirsek çekeriz. Yoksa üçüncü part falan yok.
Yok. Neyse arkadaşlar, e, like atıp abone olmayı, e, ya dur. Like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Ve mutlu kalın.
Bay bay.